Dostlar selamlar. Ee, Bugün çok güzel bir yapay zeka uygulamasıyla daha bir aradayız. Bir önceki videomuzda bahsettiğim bir şey vardı. Artık kanal konseptini coğrafi bilgi sistemlerinin birazcık dışarısına çıkararak, tamamen değil, birazcık dışarısına çıkararak yapay zeka destekli uygulamalar anlatmaya çalışacağım sizlere. Dün, yani geçtiğimiz videoda daha doğru bir tabirle ne anlatmıştım, sizlerle ne paylaşmıştım? chatgpt ile kod yazmadan kendi A I chatbotunuzu yaratma üzerine bir küçük video çekmiştim. Kendi dosyalarınızdan yapay zeka dediğimiz, bizim hepimizin çok yoğun şekilde kullandığı chatgpt ile kendi dosyalarınızdan öğrenen ve bunun karşılığında da cevaplar veren bir chatbot yapmıştık. O videoyu da şuraya veya şuraya e, bırakıyor olurum. Onu da izleyebilirsiniz. Kanala abone değilseniz, ilk defa karşınıza çıktıysam abone olmanızı e, bekliyorum. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Herhangi bir sorunda, soruda e, en altta, videonun hemen altında açıklamalar kısmında Instagram ve LinkedIn hesaplarım var arkadaşlar. İstediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Sizlerle bazı konuları tartışmak benim için de çok büyük bir zevk. Bugün Lovable anlatacağım. Lovable aslında, ben bir girişimciyim. Benim hikayemi bilmeyenler varsa burada tekrar anlatmış olayım. Bir girişimciyim. Yaklaşık üç dört yıl önce girişim serüvenine ilk başladığımızda tabii ki e, teknoloji e, ilerideydi e, baktığınızda ama bu kadar da yapay zekalar bu kadar yoğun bir dönemde değildi. Kendi yaptığımız ürünü, yani kendi kafamıza tasarladığımız ürünü e, yazılım tarafındaki arkadaşlara anlatmakta çok zorlanıyorduk ve yazılım tarafındaki arkadaşları bulmakta, onlarla proje devam ettirmekte çok zorlanıyorduk doğal olarak. Çünkü bu haklı da bir şey bu arada. Çünkü startup dediğiniz dünyada ne zaman para kazanacağınız belli değil. Ne zaman kasaya bir gelir gireceği belli değil. Bu da çok yüksek bir efor, çok yüksek bir emek gerektiren bir şey. Arkadaşlarımız zaman zaman e, ayrı düşüyorduk arkadaşlarımızla ve o yüzden de biz kendi uygulamamızı zaten no code'da yazmıştık bu arada. Onu da belirteyim. Adalo platformunda kendi mobil uygulamamızı yazıp e, sektöre çıkmıştık. Sektör doğrulamamızı orada yapmıştık. Yaklaşık on bin kullanıcıya da hızlıca e, No Code platformunda o uygulama ulaşmıştı. Bugün aslında yapay zekalar bu kadar gelişmişken Lovable'dan bahsetmek istiyorum. Lovable kendini de çok iyi ifade ettiği gibi aslında idea to app in seconds. Dakikalar içerisinde fikrinizi uygulamaya dönüştürün gibi çok böyle e, vurucu, çok net, çok güzel bir e, sloganla karşımıza çıkıyor. Zaten demiş Superhuman Full Stack Engineer diye. E, burada arkadaşlar Kayıt olup giriş yapabilirsiniz şu sekmeden bu arada. E, karşınıza direkt böyle bir ekran çıkıyor zaten. Ben kendi yaptığım e, seyahat uygulaması üzerinden göstereyim size. Şöyle bir komut verdim arkadaşlar. Çok basit. Create a trip planner. Benim için bir trip planner yarat. E, web sitesi yarat ve e, Trip A I chatbot'u içerisinde olsun dedim. Hemen komutları aldı. Bakın bir kere hata verdi. O hatayı da fixlemesini rica ettikten sonra e, hızlıca uygulamamı ortaya çıkarttı. Şurada ben yeni sekmede uygulamayı açayım. Şöyle bir uygulama yaptı arkadaşlar. Tabii ki eksikleri var bu arada. Ee, mesela sign in çalışmıyor. Bunun farkındayım. Ee, logoya tıkladığınızda ana sayfaya gitmiyor gibi eksikler var. Ama şöyle bir baktığınızda genel anlamda footer'ına kadar, e, sosyal medya araçlarına kadar, e, işte About Us'ına kadar bir e, web sitesi yaptığını benim için görüyorum. Plan a Trip dediğinizde çalışıyor, feature'lara gittiğinizde çalışıyor. Bunların tabii ki içeriklerini, şunları bunları konuşuruz bu arada. Hiç önemli değil. Sadece şundan bahsetmek istiyorum ben. E, çok basit anlamda. T sıfır anında versiyon birde sizin ödeyen müşterilere ihtiyacınız var ama web sitesi yaptıracak e, bir bütçeniz yoksa Lovable'ı kullanabilirsiniz. Bu arada bu herhangi bir işbirliği ve benzeri değil. Sadece bu aşamalardan geçmiş bir girişimci olarak şunun çok farkındayım arkadaşlar. Sıfırda bir yazılım ekibiyle çalışmak, bu yazılım ekibini bulmak çok çok zor. Eğer ekibin core halinde bir yazılımcı yoksa, fikriniz var, iki kişisiniz, üç kişisiniz veya tek başınızasınız. Bir yazılımcı arıyorsanız e, çok zorlanıyorsunuz. Biz defalarca farklı platformlardan kendi e, network'ümüzden birçok yazılımcıyla buluşmaya çalıştık. E, başladık ama devam ettiremediğimiz çok süreç oldu. O yüzden de Lovable gibi uygulamaları kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti ve gördünüz, yani yazdığım bir tek bir komutla uygulamayı bu hale getirdi. Ha, getirdikten sonra ne yapıyor? Direkt publish edebilirsiniz bu arada. Ama kendi domaininizde publish etmek için sizden bir yanlış hatırlamıyorsam bir yirmi dolar gibi bir şey istiyor. Ee, GitHub entegrasyonu var. Yani yazdığınız kodları direkt GitHub'da görüntüleyebilirsiniz. Ben kendi GitHub'ıma bunları paylaşmıştım arkadaşlar. Şöyle alayım burayı. Kendi GitHub'ıma ben bunları eklemesini istedim. Burada gidip artık üzerinde istediğim her türlü değişikliği ne yapacağım? Yapacağım arkadaşlar. Gireceğim. İşte logosunu değiştireceğim. İsimleri değiştireceğim. Açıklamaları değiştireceğim. Ha, backend'i ne yapacağım?
Backend'de arkadaşlar benim e, daha önce Supabase'de yazdığım e, vektörel bir veri tabanım vardı. Gidip Supabase bağlantısıyla da bu vektörel veri tabanına ne yapacağım? Projeyi bağlayacağım. İsterseniz eğer yorumlarda çok talep gelirse Supabase bağlama, değişiklikler yapma, deploy etme gibi konulara da gireriz bu arada. Tamamen sizlerin isteği ve talebi doğrultusunda bu konulara girebiliriz. Ee, dediğim gibi publish butonuyla da direkt publish ediyorsunuz. Şurada e, kodlama kısmında read only bu arada. E, herhangi bir üyelik satın almadığınızda read only olarak size bunları veriyor kodları. E, ama GitHub'da gidip istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Veya lokalinize GitHub'tan e, download edip lokalinizde herhangi değişiklikleri yapabilirsiniz. Veya farklı bir yapay zekaya ben bu kodları yazdım. E, bu kodlardaki şu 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 değişiklikleri istiyorum. Logo yerine kendi logomu istiyorum. İşte buraya bunu yazmasını istiyorum. Şu fotoğrafı gelmesini istiyorum gibi çok basic e, yapay zekalara bunu yaptırabilirsiniz. Lovable'ın anladığım kadarıyla şey kısmında da bu var zaten bu arada. E, ücretli versiyonunda var zaten. Bu değişiklikleri hem kod üzerinde hem de buradaki chatbot işte Replit'te, Cursor'da olduğu gibi e, chatbot yardımıyla yapabiliyorsunuz. Şu anda yaptırabiliriz hatta. Hiç önemli değil. Attach deyip yeni e, fotoğraflar ekleyip hani ben bunun gibi bir şey istiyorum. Buradaki gibi bir arayüz istiyorum. İşte buna bastığımda şunun olmasını istiyorum derseniz zaten bu değişiklikleri anlık olarak yapıyor. Dediğim gibi Publish'te çalışıyor arkadaşlar zaten. Responsive'de birazcık problem var. Ben onu fark ettim bu arada. Ee, şu anda not found diyor ama responsive tam olarak çalışmıyor. Ama ne olursa olsun burada bahsetmek istediğim konu aslında Lovable'dan ziyade şu arkadaşlar, yapay zekanın bu kadar geliştiği, teknolojinin bu kadar var olduğu bir yerde gerçekten fikirlerimizi artık hızlıca dakikalar içerisinde belki değil, e, belki ilerleyen süreçte yani T sıfırdan çıktığınızda müşteri sayınız arttığında, web site ziyaretçi sayınız arttığında belki size yetmeyecektir bu arada. Bu, bu konuda çok okey. E, performansı yetmeyecektir, güvenliği yetmeyecektir. Ama oraya gidene kadar, ödeyen müşterilerin sayısı artana kadar, yatırım alana kadar sizi taşıyacak birçok e, yapay zeka benim gördüğüm kadarıyla var. Lovable bunlardan benim incelediklerim arasında en kalifiye, en iyilerinden bir tanesi. Ama dediğim gibi bu sadece benim e, şahsi bir görüşüm, fikrim. Ama yine de ben incelemenizi tavsiye ederim. Herhangi bir sorunuz, sormak istediğiniz bir konu, tartışmak istediğiniz girişimcilik üzerine veya yapay zekalar üzerine bir konu olursa e, LinkedIn ve Instagram hesaplarım var. İstediğiniz zaman ulaşabilirsiniz e, bana deyip artık e, videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Abone değilseniz lütfen abone olmayı e, unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınız varsa da yorum yapmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. E, çekmemi istediğiniz farklı video konuları varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yolunuz açık olsun arkadaşlar.